Tatbikat başladı. Dışarıya çıkıyorlar. Lütfen alanı boşaltalım.
İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı işbirliğinde ülke genelinde eş zamanlı gerçekleştirilen tatbikat kapsamında Mersin'de Toroslar Müftülüğü İsmail Levent Kur'an Kursu'nda tatbikat gerçekleştirildi.
Halinde. Ellerimizi başımızın üstünde çıkıyoruz tek sıra halinde.
Mersin'de Vali Ali Hamza Pehlivan, İl Müftüsü Aydın Yığman ve il protokolünün katılımıyla Toroslar Müftülüğü İsmail Levent Kur'an Kursu'nda gerçekleştirilen tatbikatta deprem ikazı üzerine tatbikata katılan kent protokolü, görevlilerle öğrenciler çök, kapan ve tutun uygulaması yaptı. Daha sonra AFAD ve diğer ilgili kurumların görevlileri binalarda bulunanları tahliye ederek toplanma alanına götürdü.
Halkalar oluşturuyoruz. Tek sıra halinde eller havada, eller en
Vali Pehlivan yaptığı açıklamada ildeki tatbikata iki yüz yirmi altı Kur'an kursundan sekiz bin beş yüz yetmiş bir öğrenci ve üç yüz otuz iki öğreticinin katıldığını söyledi. Deprem anında tedbirin önemine değinen Pehlivan, bir sonraki uygulamanın dokuz Kasım'da olacağını, on iki Kasım'da Düzce depreminin yıl dönümünde on sekiz elli yedide evlerde çök kapan tutun tatbikatı yapılacağını, buradaki amacın doğal afetler karşısında hazırlıklı olunması olduğunu aktardı.
Bir sonraki uygulama dokuz Kasım'da olacak. Kredi Yurtlar Kurumu'nda benzer uygulama yapılacak. Gene on iki Kasım'da da Düzce depreminin yıl dönümünde akşam saat on sekiz elli yedide evlerde çök kapan tutun tahliye tatbikatı, e, yapılacak. Burada amaç doğal afetler karşısında hazırlıklı olmak. Tekrar söylüyorum, hiç olmasın, bütün doğamız hiç olmaması, hiç meydana gelmemesi, ama bu da dünyanın bir gerçeği. Dolayısıyla hayır, hazırlıklı olmak zorundayız.
Pehlivan programın ardından öğrencilerle görüştü.